Hoş geldiniz. Zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş bulduk Işın Hanım.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Memnuniyetle tanıtırım. 2000 yılında plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı oldum.
Hı hı.
Yaklaşık 20 senedir bu konuyla ilgili çalışmaktayım.
Hı hı.
Günümüzde estetik ve güzellik zaten hayatımızın büyük bir parçası oldu. Hem profesyonel alanım hem de kişisel ilgi alanım olarak bu şekilde devam etmekten ve yenilikleri uygulamaktan gayet memnun bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir kliniğimiz var. Eşim de plastik cerrahi profesörü.
Hı hı.
Bu nedenle kendimi şanslı hissediyorum. Hani hem evde hem de iş çatısı altında bir güç birliği oluşturmuş şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Estetik ve plastik cerrahide yenilenme ve gençleşme ile ilgili kullanılmakta olan kök hücreler hem hastalar hem hekimler tarafından kullanılmakta. Bize bu konuda bilgi verir misiniz?
Kök hücre son zamanların en büyük yeniliği, tedavi seçenekleri arasında neredeyse bazı hastalıklarda ilk plana çıkmış bir yöntem.
Hı hı.
Eskiden bize çok ütopik gelirdi. Çünkü faydalarını net olarak kanıtlayamıyorduk. Ancak artık faydalarını net olarak kanıtlayabildiğimiz için bazen ilk tedavi seçeneği olarak dahi değerlendirmekteyiz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Her ne kadar cerrahi bir branş olsak da bizim için hücreler çok önemli. Yani hücresi temiz.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok toksik bir ortamda yaşıyoruz.
Hı hı.
Temiz, temiz hücreler, onarılmış, yenilenmiş, gençleşmiş hücreler üzerinde yapacağınız her türlü tedaviler çok olumlu sonuçlar veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Normal bir cerrahide düşünün, eski cildi germekle yenilenmiş, tazelenmiş bir cilt üzerinde germe, ameliyat gibi çalışmaları yapmak çok daha başarılı sonuçlar veriyor.
Hı hı. Peki kök hücre uygulaması nasıl yapılır? Etkisi ne kadar sürer? Uygulaması kaç saattir, dakikadır, neye göre belirlenir?
Neye göre belirlenir?
Evet.
Kök hücreleri elde ettiğimiz çeşitli kaynaklar var.
Hı hı.
Bunlardan zaten ilk akla gelen, herkesin de aklına geldiği kemik iliğidir. Çünkü kemik iliği pek çok hastalıklarda kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
Kemik iliği nakli hepimizin duyduğu bir şeydir. Aslında burada yapılan bir kan kök hücrelerinin naklidir.
Hı hı.
Bizim estetik cerrahide kullandığımız yağ doku ve bağ doku. Yağ dokunun içinde de henüz farklılaşmamış çok yüksek miktarda, hatta son bilimsel çalışmalarda kemik iliğin fazla yoğunlukta kök hücre rezervi.
Hı hı. Gonca Hanım yapsın. Hayır, donduğunu söylesin. Görüntü gitti zaten. Görüntü gitti. Görüntü gitti galiba.
Evet, bir noktada kesinti oldu. Nerede oldu acaba? Nerede şey yapabilirim?
Şimdi kök hücreler yağdan ve kemik iliğinden elde edilir.
Ve bağ dokudan.
Ve o kadar. İkisini duydum, kapandı.
Peki, devam ediyorum o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Yağ dokudan kök hücre elde etmek için
Hı hı.
benim bağlantımda galiba sorun var. Ben onu bir düzeltiyorum.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey ondan sonra daha net devam eder. Peki. Kök hücreleri yağ doku ve bağ dokudan elde ediyoruz. Fazla sayıda olduğu gösterilmiş. O yüzden bizim için cilt gençleştirme olsun, doku yenileme olsun, vücuttaki defektler, onarılması gereken dokular olsun, yağ dokudan elde ettiğimiz bu hücreleri bu alanlarda rahatlıkla kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bağ doku dedik. Bu da nedir? Vücutta yine kulak arkası, koltuk altı gibi güneş görmeyen, güneş hasarına uğramamış bölgelerden elde ettiğimiz dokuları bu sefer laboratuvar ortamında belirli bir süreyle çoğaltarak yine enjekte edilebilir hale getiriyoruz.
Bunları elde ettik ve enjekte ettik diyelim. Ne zaman 10 yaş genç görüneceğiz?
Evet.
Çok yanlış bir algı var Işın Hanım. Aslında bunu düzeltmek lazım. Hani kök hücre enjekte edildi, 10 yıl gençleştim demek yanlış.
Evet. Evet.
Çünkü kök hücre zaten bu faaliyetlerine, bunlar bebek hücre, o bölgenin dönüşmeye zaten bir yıl içinde başlıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve bu bir yıl içinde devamlı çalışmalarını sürdürerek aslında kök hücre
Hı hı.
yıllar içinde sizin yaşıtlarınıza veya herhangi bir işlem yaptırmayan kişiye göre 10 yaş genç görünmenizi sağlıyor. Yani belki 10 yıl sonra.
Evet.
Çünkü bunlar yıllar boyunca faaliyete geçiyorlar. Şu anda benim hücrelerimin yaşı 43 diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim kronolojik yaşımla eşdeğer.
Evet. Evet. Hı hı.
Ben kök hücre enjeksiyonu yaptırdıktan sonra ve 50'li yaşlarıma geldiğimde evet 10 yaş genç görüneceğim iddiasında bulunabilirim.
Hı hı.
Yoksa bu bir yılda beni küçültüp bebeklik halime döndürmüyor.
Evet, peki. Bu uygulamanın sizin kliniğinizdeki süresi ne kadar? Yani gelince bir saatte mi, 3 saatte mi, ne kadar sürede olur? Ne sıklıkta gelmesi gerekebilir ortalama?
Yağdan elde ettiğimiz kök hücreli yağ enjeksiyonunu klinik ortamında değil, hastanede yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü hastanenin sterilizasyon koşulları sağlanmış ameliyathanesine ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyathanede 50 ila 150 cc kadar, mililitre kadar bir doku alınıp özel cihazlardan geçirilerek yaklaşık bir saat içinde hazırlanıyor ve hemen bir saat içinde enjeksiyonu tamamlanmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bunun tekrarını yapacaksak eğer kişinin ihtiyacına bağlı.
Hı hı.
Bunları doku bankasında dondurarak mesela 6 ay sonra, 1 yıl sonra tekrar uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu yağ dokudan elde edilen yöntem.
Hı hı. Ne sıklıkla yapılması gerekir?
Bir kür dediğimiz tedavi dönemini tamamladığımızda 3 ila 5 yıl sonrasında, 5 yıl diyoruz ortalama, 5 yıl sonra tekrarını öneriyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hatta bazen çok memnun olan kimseler hani ikinci, üçüncü yılında tekrar edelim, genç hücrelerimi arttırmak istiyorum diye gelebiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Hiçbir zararı yok. Sizin kendi öz hücreleriniz olduğu için yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Diğer bağ doku sistemi.
Hı hı.
Bu daha basit. Hemen oturduğunuz yerde klinikte küçük bir cerrahi alet yardımıyla bağ doku alınıyor.
Hı hı.
Ve bu bağ dokuyla birlikte 6 tüp kan alınıyor.
Hı hı.
Bu kandan plazmalar elde edilip kendi plazmanız içinde laboratuvar ortamında bunlar laboratuvara yollanıyor.
Hı hı.
Laboratuvar ortamında kök hücreler üretime başlanıyor. Yani burada gerçekten bir üretim söz konusu.
Hı hı. Evet.
3 mililitrelik kök hücreden yaklaşık biz 15-20 mililitre kadar, yani 120, 130, bazen 150 milyon kadar kök hücre elde edip arzu edilen veya ihtiyaç duyulan bölgelere enjekte edebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Peki uygulandığı bölgeler nereler acaba?
En sık başvuru alanı tabii ki yüz.
Hı hı.
Yüz bölgesinde. Çünkü yüz bölgesi yaşlanma etkilerine hem çok açık çevresel etkenlerden ötürü hem de kendini ilk belli eden, herkesle sosyal iletişimden ötürü ilk belli eden yer.
Hı hı.
Yüzümüzdeki ince çizgiler, hacim kayıpları, boyun, dekolte bölgesi, eller gibi alanlar en çok tercih edilen, en çok istenilen ve başarı oranı da en yüksek olan bölgeler diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu demek değildir ki vücutta istenen alanlarda enjekte edilemez.
Hı hı. Hı hı.
Vücutta şöyle düşünelim, estetik tarafını bırakalım, rekonstrüksiyona bakalım.
Evet.
Bir yanık skarı dediğimiz yanık izi, bir kazanın yarattığı bir çukurluk, deformasyon.
Evet.
Bu tip alanlarda da zaten kök hücrenin estetikten önce kullanım sebepleri bunlardı.
Hı hı. Hı hı.
Yanık ve doku iyileşmesi gibi dokuların onarıma ihtiyaç duyduğu her alanda kullanılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Peki şimdi plazma lift çok sık duyuyoruz.
Evet.
Bunun anlamı nedir? Nerelerde kullanılır? Bilgi verir misiniz?
Evet. Tabii ki bunların hepsi hücresel tedaviler adını verdiğimiz bir grup aslında.
Hı hı.
Kök hücrede öyle, fibroblast'ta öyle, plazma lifte öyle.
Hı hı.
Burada ne yapıyoruz? Vücudumuzda bir yaralanma oluştuğunda ilk devreye giren hücreler trombosit adını verdiğimiz kan pulcukları, yani pıhtılaşma hücreleri.
Evet. Hı hı.
Nereden anlayabiliriz bunu? Düştük, yara oldu, bir kabuk oluşur. İşte o kabuğu yaratan hücreler trombositlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Biz henüz bir yara olmadan kandan bu plazma adını verdiğimiz trombositleri alıp yine özel bir cihazda ayrıştırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıştırma işleminden sonra bu hücreleri, çünkü ortada yara yok henüz, aktive edecek hücrelere yara var, onarıma çağırıyorum, sizi işe, çalışmaya davet ediyorum diye bir aktivatör kokteyl ekliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu kokteylle birlikte enjekte ettiğimiz zaman istediğimiz alanlarda tekrar hücre yenilenmesi, doku yenilenmesi ve onarım süreci başlıyor.
Hı hı.
Burada Lift kısmını yapan şey, plazma kısmı hücreyi yeniliyor.
Evet. Hı hı.
Lift kısmını yapan da enjekte edilen ipler. Çok yeni, çok güzel bir teknoloji.
Hı hı.
Eskiden iple germe, askı en çok duyduğumuz örümcek ağları işlerdi.
Evet.
Ama bu işler artık bizim kök hücrelerimize, plazma hücrelerimize hizmet ediyor.
Hı hı.
İğnelerin içinde enjekte edilebilir bir vaziyete getirildi. Ben hangi ürünü kullanacaksam artık bu iplerle enjekte ederek istediğim bölgede lifting, sıkılaşma, toplanma sağlayabiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki hangi bölgelere uygulanır?
En etkili olduğu bölge yüz ovali, çene hattı, gıdı ve boyun bölgelerinin toparlanması.
Hı hı. Hı hı. Peki yan etkileri var mı? Ve olası riskler olabilir mi?
Şöyle ki enjeksiyona bağlı basit yan etkiler olarak sınıflandırdığımız şişlik, morluk, bundan bahsedebiliriz. Bir hafta 10 gün içindeki geçici yan etkiler.
Hı hı.
Bir diğeri, eğer kişinin kan hastalığı, kan hücrelerinde işte pıhtılaşma faktör bozukluğu veya kan sulandırıcı ilaçlar kullanmasını gerektiren durumlar varsa yan etkiden ziyade işlemin etkisinin azalmasından bahsedebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani işlem bir miktar etkinliğini kaybeder. Ama bunları önceden planladığımızda bu gibi bir riske de maruz kalmamış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki ne sıklıkta yapılması gerekir?
Hücrenin yenilenme, dokunun iyileşme süresi bir yıldır. O yüzden biz bu tedavileri yılda bir kez olmak üzere uygun görüyor ve tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Fark görülmeye ne zaman başlanır?
Birinci ay itibariyle ciltteki yenilenme görülüyor ama sıkılaşma, toparlama gibi daha fazla doku onarımını gerektiren etkiler üçüncü ayda belli olur.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Peki kaç yaşından sonra yaptırabiliriz?
Bunu gene kronolojik yaş ve biyolojik yaş olarak ayırabiliriz.
Hı hı.
Yani takvim yaşına baktığımızda aslında biz 20 yaşından itibaren yaşlanmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü kolajen kaybı başlıyor.
Hı hı.
Ancak bunun belirtilerini görmemiz 35'li yaşlar civarında. Bu tip işlemler 35 yaş itibariyle başlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Sırayla başlamak lazım. Basitten karmaşığa doğru.
Hı hı.
20'li yaşlarda süreci geciktirmek için çeşitli vitamin peptit enjeksiyonları. Ben aynı zamanda hani güzellik felsefesi gereği iç güzellik ve dış güzelliğin bir bütün olduğuna inandığım için içten desteklerin, sağlıklı beslenmenin, sağlıklı yaşamanın tartışmasız faydasına inandığım için bu dönemde Sağlıklı besin desteklerinden de faydalanmak lazım diyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sonra plazma tedavileri, sonrasında fibroblast adını verdiğimiz işte bu bağ dokudan elde edilen kök hücreler ve en nihayetinde bu 40'lı yaşlardan sonra veya menopoza girmeden önce, çünkü menopoz kadın yaşamında önemli bir tarihi nokta.
Hı hı. Hı hı.
Menopoza girmeden önce bu tip işlemleri yapıp bir kenara yatırım olarak koymak gerekiyor.
Hı hı. Peki kök hücre ve PRP arasında ne fark vardır?
Kök hücrede elde ettiğimiz hücrelerin sayısı yaklaşık 150 milyon civarında.
Hı hı.
Ve bunlar enjekte edildikleri noktada ihtiyaca yönelik hangi hücreye ihtiyaç varsa ona dönüşme kabiliyetindeler.
Hı hı.
Plazma hücreleri ise her bir seansta yaklaşık 1 milyon kadar hücre nakli yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar sadece kolajen oluşturabilen hücrelere dönüşürler. Yani kolajen oluşturmaya hizmet ederler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki size gelen hastalar ben PRP istiyorum dediği zaman ona uygun mu? Değilse kök hücreye ikna etmeniz gerekebilir mi?
Evet.
Hayır, ben PRP istiyorum, sorumluluk benim derler mi? Diyorlar.
Diyenler elbette oluyor ama ben her gün kliniğe giderken lütfen Allah'ım yani karşılıklı anlaşabileceğimiz, iletişim kurabileceğimiz iş kimselerle karşılaştır beni diyerek gidiyorum.
Evet.
Şimdi ihtiyacı olmayan veya o kişiye yaramayan bir işlemi yapmak
Hı hı. Evet.
yani maddi ve manevi olarak aslında bir yıkım. Maddi bir kayıp, yorucu, manevi olarak mutsuzluk.
Yorucu. Evet, yorucu. Evet. Hı hı.
O yüzden başta şu sorumluluğu paylaşıyorum. Size bu atıyorum %20 yarar ama X işlemi yaptırırsanız %50-60 verim alırsınız diye bunu paylaşmak lazım.
Hı hı.
Bunu paylaştıktan sonra bu bir yolculuk. Biz beraber bir yolculuğa çıkıyoruz.
Hı hı.
Bu yolculukta hani düşe kalka belki de hani iyi günde kötü günde bir arada her türlü zorlukla veya engelle mücadele edip uygun tedavi protokolleriyle bu yolculukta beraberce ilerleyeceğiz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Peki bu tedavilerin uygulanmayacağı hastalıklar var mı acaba?
Uygulanmayacağı hastalıklar eskiden böyle bir liste vardı. Mesela eğer kişide geçirilmiş bir kanser öyküsü varsa,
Evet. Hı hı.
Bazı işte multiple skleroz gibi sinir hastalıklarıyla ilgili hastalıklar varsa uygulanmaz denirken artık kök hücre tedavisi tüm bu hastalıkların seyrinde ve tedavisinde uygulanıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta bu en son genetik rahatsızlıklarda dahi çeşitli aşamalardan geçirilmiş kök hücrelerin uygulanmaya başlandığını yavaş yavaş görmekteyiz.
Hı hı. Evet, peki bu tedavilerin en uygun zamanı ne zaman? İşte sonbahar mı, ilkbahar mı? Güneşle bir bağlantısı var mı?
Yani hani ben bunu yaptırıp tatile gidiyorum demek çok doğru değil. Çünkü zaten güneş başlı başına bir hasar.
Evet. Hı hı.
Ancak yaz kış çok fark etmiyor. Cildi soyan, cilde hasar veren uygulamalar değil, tam tersine onarım yapan uygulamalar olduğu için direkt güneşlenmeyecek şekilde her dört mevsim yapılabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Mesela kalp kalp şeyi de o kalbin hücrelerini yenileme şeyi olabiliyor.
Evet. Ha, evet. Örneğin kalp krizi geçiren veya vücudunda herhangi bir organ hücreleri azalan kişilere de bu yöntemler uygulanabiliyor mu?
Orada.
Her ne kadar benim branşım olmasa da bugün infertilite dediğimiz kısırlık tedavisinde rahim içine kök hücre uygulamaları, kalp krizi geçirmiş, kalpte belirli bir alanda çalışmayan kas alanlarında kök hücre uygulamaları çok yoğun olarak yapılmakta.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yine sinir kesisi, travma dediğimiz omurilik sinirlerinin hasar görmesi durumlarda kök hücreler uygulanıyor.
Evet. Hı hı.
Ben her ne kadar branşımın bilimsel çalışmalarını takip etsem de kök hücreye baktığımızda çok ciddi çalışmalar mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Beyinle ilgili çalışmalarda da olabilir belki.
Mutlaka. Evet, beyinle ilgili sinir hasarı zaten çok önemli. Sinir hasarıyla ilgili bütün çalışmalar, klinik çalışmalar, hastalar, tedavi protokolleri artık mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Hatta son dönemin, yaşadığımız dönemin korona pandemisinde yine en çok gündeme getirilen konulardan biri de yine kök hücreydi.
Evet.
Hani hem immünoglobulin hem de kök hücre tedavileri burada ne yapıyor?
Evet. Hı hı.
Bu virüs ne yaptı? Akciğerde doku hasarına yol açtı. Yani geri dönüşsüz akciğerde tamiratsız bir hasar yarattı.
Hı hı.
Burada da yine kök hücrelerin bu bölgelerde kullanılmasıyla akciğer hasarının tamir edilmesine yönelik çalışmalar da mevcut.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Çok değerli bilgiler aldık sizden. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı son olarak?
Şöyle ki bu hani güzellik ve bakımla ilgili aslında felsefi bir öneride bulunabilirim.
Hı hı.
Hani güzelliğin ben aslında bir his olduğuna inanıyorum ve bu hissi yaşayan, taşıyan insanların da gördüğüm kadarıyla hepsinin mutlu olduğu kanaatindeyim.
Hı hı. Evet.
Yani mutluluk, kendini sevmek, kendine iyi bakmak zaten kişiyi artı bir güzel yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani önce içimizi güzelleştirip sonra dışımıza kök hücre uygulamalarında bizim gibi profesyonellere bırakarak yaparsanız her insan artık kadın erkek de ayırt etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden hep kadınlara özgüydü estetik uygulamalar ama her insan kendini güzel ve iyi hisseder diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet, çok güzel. Çok teşekkür ederim değerli bilgiler için. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler, iyi dileklerimle.
İyi günler.